Değerli izleyiciler, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, Cumhurbaşkanı kararıyla nakdi ücret desteğiyle istihdama dönüş ve artı istihdam teşviklerinin tutarlarının artırılmasına ilişkin kararın 2021 yılı Ocak ayından itibaren geçerli olacağını bildirdi. Konuyla ilgili açıklama yapan Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk, 2021 yılı Ocak ayı döneminden itibaren geçerli olmak üzere asgari ücret artış oranının Cumhurbaşkanı kararıyla nakdi ücret desteğine, istihdama dönüş teşvikine ve artı istihdam teşvikine yansıtılacağını söyledi. Bakan Selçuk yaptığı açıklamada ücretsiz izne ayrılan çalışanlarımız için sunduğumuz nakdi ücret desteğimizi 2021 yılı Ocak ayından itibaren geçerli olmak üzere %21,56 artışla ödeyeceğiz dedi. Bakan Selçuk nakdi ücret desteğinin yanı sıra istihdama dönüş teşviki ve 1 Ocak 2019 ile 17 Nisan 2020 tarihleri arasındaki dönemde en az sigortalı çalıştırılan aydaki çalışan sayısına ilave olarak istihdam edilecek sigortalıların fiilen çalıştırılmaları halinde sağlanan artı istihdam teşvikine de artış sağlanacağını ifade etti. Bakan Selçuk, 2020 yılında olduğu gibi çalışanlarımıza ve işverenlerimize destek olmaya devam ediyoruz ifadelerini kullandı. Değerli izleyiciler, gündeme dair yeni gelişmeler yaşandığında yine anlık olarak sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizlerden tek ricam kanalıma abone olup özellikle videoyu beğenerek bana destek olmanız. Ayrıca yeni Instagram hesabım olan ÜNSAL KUŞ TV hesabımı da takip alırsanız çok sevinirim. Yeni videolarda buluşana dek sağlıcakla kalın.